Hayatımızı kolaylaştıran teknoloji evrenindeki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdiki durağımız Teknosa Etiler mağazası.
Listen up, y'all, 'cause this is it.
Sizlere bu hafta Etiler Teknosa'dan 3 yeni ürün hakkında bilgi vereceğiz. Bu ürünler Teknosa'nın video ve fotoğraf makinesi standından. Bu ürünlerden ilki Canon IXUS 85 modeli. Bu ürün 10 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Ayrıca 2,5 inçlik bir ekranı var. 3x optik zoom, 4x de dijital zoom var bu üründe. Bu ürün JPEG formatta fotoğraflar çekebiliyor. 3648'e 2736 piksellik fotoğraflar çekiyor. Ayrıca Türkçe menüye sahip. Fotoğrafın yanı sıra video çekebiliyor ve son olarak da 32 MB'lık dahili bir hafızaya sahip olduğunu söylemeliyiz. Sizlere bu hafta tanıtacağımız ikinci ürün Sony'nin DSC T77 model fotoğraf makinesi. Bu ürün Full HD fotoğraflar çekebilen minik, ebatları açısından da gayet kullanışlı bir fotoğraf makinesi. 10.1 megapiksellik fotoğraflar çekebiliyor. 4x optik zoom'u var. 4x'te dijital zoom'u var. 3 inçlik bir LCD ekrana sahip. Ayrıca JPEG ve MPEG 1 formatında fotoğraflar çekebiliyor. Bu fotoğraf makinesi 3648'e 2736 piksellik fotoğraflar çekiyor. Türkçe bir menüye sahip. Önceki üründe olduğu gibi 15 MB'lıkta bir dahili hafızaya sahip. Gülümseme yakalama özelliğiyle de en güzel fotoğrafları çekmenize imkan sağlıyor. Sizlere bu hafta tanıtacağım üçüncü ve son ürün Sony'nin hard diske kayıt yapabilen bir video kamerası. Sony DCR-SR36 model bir kamera bu. 40x optik zoom özelliğine sahip. 2000x'te dijital zoom yapabiliyor. Hard diske kayıt yapabilen bir kamera. Bunun yanı sıra memory stick kartlara da kayıt yapabiliyor. Üründe 2.7 inçlik bir LCD ekran var. Ürün olağanüstü görüntüler kaydetmenin yanı sıra Dolby Dijital ses kaydı da yapabiliyor. Bu açıdan oldukça kullanışlı bir ürün. Sony DCR-SR36 model video kamera bütün bu üstün özellikleriyle güzel anlarınızı saklayabileceğiniz, videoya alabileceğiniz, ayrıca fotoğraflar da çekebileceğiniz oldukça kullanışlı bir ürün.
To the E, to the, to the, to the, to the, to the, to the.